Bir zamanlar küçük bir kasabada adı Ahmet olan meraklı bir çocuk yaşarmış. Ahmet, her zaman gizemli hikayeler ve maceralarla dolu eski kitapları okumayı seven biriydi. Bir gün eski bir kütüphanede dolaşırken tozlu raflar arasında kaybolmuş bir kitap buldu. Kitabın kapağında eski bir harita vardı ve altında "Hazine Adası" yazıyordu. Ahmet hemen haritayı inceledi ve içinde bir hazine aramaya karar verdi. Ancak hazine adası kasabanın çok uzaklarında, büyük bir denizin ortasında bulunuyordu. Ahmet'in ailesi onun bu tehlikeli yolculuğa çıkmasına izin vermedi, ancak o kendi başına gitmeye kararlıydı. Bir gece sessizce evinden ayrılan Ahmet, küçük bir sandalı çalıp denize açıldı. Yıldızlar ve ay ona yol gösteriyordu. Ancak hazine adasına ulaştığında onu büyük bir sürpriz bekliyordu. Adaya vardığında karşısında devasa bir orman ve eski bir tapınak gördü. Haritadaki ipuçlarına göre tapınaktaki gizli geçitten geçerek hazineye ulaşabilecekti. Tapınak, eski taşlarla örülüydü ve girişte devasa bir kapı vardı. Ahmet, cesaretini toplayarak kapıyı açtı ve içeri adım attı. Tapınak, gizemli geçitler ve tuzaklarla dolu bir labirente dönüşmüştü. Ahmet, dikkatlice haritayı takip ederek ilerledi ve zorlu engelleri aştı. Her adımda hazineye bir adım daha yaklaşıyordu. Ancak hazine odasına vardığında karşısında sadece eski bir sandık buldu. Sandığı açtığında içinde altın ve mücevherlerle dolu değerli bir hazine olduğunu gördü. Ancak Ahmet'in içindeki en değerli şey, macera ve cesaret dolu bu yolculuktu. Hazinesini alarak adadan ayrılan Ahmet, kasabasına geri döndü. Kasabasına döndüğünde Ahmet'in hikayesi hızla yayıldı. Herkes, küçük çocuğun büyük bir cesarette hazine adasına gidip geri döndüğünü konuşuyordu. Ahmet, sadece hazine değil, aynı zamanda kendi içinde keşfettiği gücü ve kararlılığıyla kasabasının kahramanı olmuştu. Ahmet'in hikayesi, kasabada bir efsane haline geldi ve çocuklar, onun cesaretini örnek alarak kendi maceralarını yaşamaya karar verdiler. Ahmet ise hazine adasındaki macerasını unutamayacak ve her zaman içindeki keşfetme arzusunu koruyacaktı.